Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zaman sonra bir aradayız. Şimdi hızlıca hazırlanmam gerekiyor. Normalde hazırlanırken de video çekecektim ama telefonu koyacak bir yer bulamadım. Bugün Ikea'ya gidiyoruz. Hazırlanıyorum ve geliyorum. Güneş kremini sürerken biliyorsunuz agorafobili panik atağım var ve Ikea çok büyük olduğu için gitmeye hep çok korkuyordum. Bir yandan da bugün nasıl geçecek çok merak ediyorum. Bilmiyorum. <laughs> Umarım güzel geçer. Bana şans dileyin. Gördüğünüz üzere geldik. Hiçbir şey çekemedim evde. Artık burada bir şeyler yapacağız. Orası da. El salla vloguma hadi. Anne sen de.
Merhaba. Merhaba.
<laughs> Bakalım Ikea'da neler alacağız bugün. Bayağıdır gelmek istiyoruz ama gelemiyoruz. Işık çok kötü. Şöyle mi yapmışım?
Çok güzel şeyler alacağız.
Ne al ne almayı unuttum? Tripod almayı unuttum evden. Neyse. Maske takmak
Ikea evinizin her şeyi. Ikea.
Minder beğendim. Kırlent kapı. Şey bu ama sen elyafsız. Ha, elyafı da var. Güzel rengi aslında.
Bunu ayrı alıyorsun.
Odama gider bence bu renk sence? Bakalım, düşüneceğim. Bir daha bulamazsam ay kafamı vuruyor. Aa şu çok güzel ama çok pahalı. Ay üç yüz lira ne ya, bu bir kırlent.
Bak. Hiç düşünmeden.
Koltukları değiştiriyor olsa Kuva şu koltuğu alırmış bakın.
Hiç düşünmeden.
Kuva teyzem bu arada, biz ona Kuva diyoruz.
Bak şu kırmızılı kiremit rengi olan.
Çok güzel ama. Çok güzel şeyler var ya. Ay bak bu da çok güzelmiş.
Evet, o da
Bunu da beğendik. Kırlent istiyorum ama bulamadım böyle tam istediğim şey.
lacivert var, tas desenli.
Nerede mi?
Yoldan çık.
Ha yok ya, çok şey klasik oldu artık. Bakın göstereyim size de. İnşallah telefonu titretmiyorumdur ya. Çıkarsam mı maskeyi? Çok kararsız kaldım açıkçası. Neyse. Bence uzaktan da yani çok gerçekçi durmuyor. Baksanıza. Resmen yapay yani. Resmen yapay bitki. Biraz daha gerçekçi duranları daha güzel oluyor bence. Hadi devam edelim. Şuralara bakın ya. Ay böyle düzerim bu ara salonu. Böyle düzerim bakın. Aşırı hoş. Ikea böyle çok büyük geliyor aslında. Hani diyorum ki ay nasıl gireceğiz, nasıl çıkacağız falan. Öyle düşünüyordum daha doğrusu. Ama şu an gay- gayet de keyifli gezilebilir yani, değil mi? Uzun uzun. Özellikle seviyorsanız böyle yerleri bence keyif alırsınız. Nevresim takımlarına bak, çok güzel şeyler var bu arada. Aa bak bu çok güzelmiş. Ay düşürdüm arkadan bir tane. Ha? Bunu da mı beğenmedin? Bu da mı olmadı?
Şeyler çok pahalı ya. Saçma saçma pahalılıklar. Bu arada sizce şu çok mantıklı değil mi ya? Sanki yaşanıyormuş gibi güzelce dizilmesi çok hoş bence. Çekmeceler bomboş duracağına. Çok güzel ama işte üç tane olmaz. altı tane olması lazım en az. Mesela böyle yazın limonata falan yapıp efsane olur. Ne kadar? kırk iki lira. kırk iki T L. Şu büyük sürahi nasıl? Kuva. Ha, çok güzeldi ama terazi burcu Ikea'da çok zorlanıyor arkadaşlar. Çok zor. Biraz kalabalıklaştı burası. El salla Kuva. Kamerama el salla. Ay kameram da kırık he. Yani kalabalıktan ve birazcık vlog çekmeye alışık olmadığım için utanç sıkıla çektiğimden birazcık zorlanıyorum bugün ama umarım parça parça bir şeyler bir araya gelir. Bu arada başucu lambamı <laughs> koltuğumun altında taşıyorum. Çok parça parça oldu. Oluyor mu sence bence?
Bence çok güzel oluyor. Güzel bir verimli.
Sizin maskeniz yok da benim niye var?
Ay. Annemin tekerlekli sandalyesini devraldığım için birazcık şey yapamadım. Çekemedim. Biz halılara kadar geldik bu arada. Üst kata çıktıktan sonra hiç çektim mi? Çektim. Ne koktu? Buram buram nargile kokuyor. Ha, mumlardan kokuyor. <laughs> Bize bak, bizim kekoluğa bak. Buram buram nargile kokuyor. Arkadaşlar çekmemem daha iyi. Bir süre kendimi kaybedeceğim burada mum bakarak. Aslında şunun gibi böyle çok uzun süre yanacak bir mum istiyorum biliyor musunuz? Bulursam alacağım. Nerede acaba onlar? Ben bir mum manyağıyım ve bunu kabul ederek yaşıyorum artık. Yani hoşuma gidiyor. Ahududu mu? Bu. Aa, bu çok güzel. Ama vanilya daha iyi. Vanilyayı alıyoruz. Vanilyayı seçtik. O neli? Oo, o da güzel bir şeye benziyor. Hmm, çok, bu çok güzel ama bu da olmaz. Ben vanilyayı daha çok sevdim. Kahve falan olsa efsane olur. Üç set böyle üç tane mum satılıyordu. Onlar ne oldu acaba? Ve ikinci favorimiz yapay bitkiler.
Felaket kokuyor.
Bir tane sarmaşık. Bambu mu onlar? Benim kafanın dağılma hızı. Ay çok güzeller, bakar mısınız? Efsane bir şey. Ama bambu suda yetişmiyor mu yani? Bu başka bir şey bence. Çiçeklerden de hiç anlamıyorum bu arada. Hiç sıfır. Sıfır. Kahve köşesinde bizim bir rafımız var. Eve gelince bunların hepsini gösteririm zaten. Ee, onun için böyle okaliptusla bir gold bir vazo aldım. Güzel olacak bence. Bakalım göreceğiz, göreceğiz. Ve çok parça parça oluyor, hiç içime sinmiyor. Bu arada ben o kadar susadım ki aklımı kaybedebilirim yani birazdan. O kadar.
Benim delilik. Kasadayız. Sonunda eve geldik. Oh, pamuk geçiyor arkadan. Hemen başlayalım çünkü çok ses geliyor değil mi? Üç koca poşetimiz var. Hiç vakit kaybetmeyelim. Şu paspaslardan aldık. Biri küçük, biri büyük, iki banyo için. Bunlar çok güzel olacak gibi bir his var içinde. Bakalım göreceğiz. <laughs> Kenara da yığacağım her şeyi bu arada. Şu süngerler renkli değil de çok hoşumuza gitti böyle beyaz. O yüzden bunları da aldık. Ondan sonra şu kilitli poşetler çok iş görüyor. Yani kuru yemiş falan çantaya atacak. O yüzden birazcık bu sefer küçük boyunu da aldım. Bunlar da böyle. <laughs> Ondan sonra bakalım bakalım. Şu kutulardan aldım. Çalışma masası aldım ben Trendyol'dan. Ne zaman gelecek bilmiyorum ama. Onun raflarına koyacağım. Odama gider biraz kararsızım ama en işlevseli de bu olacak gibi görünüyor. O yüzden iki tane de bundan aldım. Bir poşeti bitirdik. Bu poşet biraz ama azdı. İkinci poşet. Devam edelim. Ay bu beni çok heyecanlandırıyor dostlar. Ampulü bu. Çünkü aldıklarımı çok merak etmiş galiba. Şu mantar şeklinde mor gece lambalarından aldım. Bu ihtiyaçtı. Bu bir ihtiyaçtı. yüz yetmiş küsürdü galiba fiyatı. Fiyatlarını hiç söylemedim ama gerek yok. <laughs> Kedili bir ev olduğumuz için görüyorsunuz rulo ucu ve rulo olması lazım burada bir yerde. Ondan sonra French press aldım. Çünkü French press'imiz nereden baksanız beş yıllık falan artık. Tortular üste çıkmaya başladı kahve demlerken French press. <laughs> Sonra çalışma masam için bir kalemlik aldım ve keşke iki tane alsaydım dedirtti bu bana. Trendyol'da var, belki iki tane daha alırım. Çünkü kalemlerim buna sığacak gibi değil. Bakalım göreceğiz. Ay defol almışım. Neyse olsun, olur öyle hatalar. İçeride telefonla konuşuyorlar, kapatsınlar, <laughs> öyle devam edeceğim. Şimdi ses çıkarmayayım dersem ayıp olacak. Ses kesildi, devam ediyorum. Şu kilitli poşetler için mandallardan aldık. Ondan sonra bunlar zaten klasik Ikea alışverişi. Yani herkesin sepetinde mutlaka oluyor. Bunu elemek için buna ihtiyacım oluyordu ve bu bizde yoktu. Elek. Elek. Evet galiba elek adı. <laughs> Bundan aldım bir tane. Sonra yemek videoları için böyle bir çırpma kabı istiyordum. Bunu da aldım. Bunlar çok pahalı ya. Gerçekten hiçbir yerde uygun fiyatlı yok yani. Neyse. Mum aldım demiştim videoda eğer koyarsam. Ikea alışverişinin vazgeçilmezi mumdur bence. Sonra bu bardak altlarından bir arkadaşım da vardı. Hatta makas aldık ya, onu açabilirim bence bunu. He?
Açamazmışım dostlar. Açtım. Şu bardak altlarından aldım çalışma masası için. Peçete, peçete stokladık. Dilim dönmedi. Bayağı indirimdeydi. Stokladık. Kocaman bir mum aldım yine. Vazgeçilmez. Şunu yatak başına koymayı düşünüyorum komodine. Şunu da çalışma masamın üstüne. Çünkü çalışırken bayağı mum yakıyorum açıkçası. Bunu kahve köşesine aldım. Okaliptusla altına böyle gold bir vazo. Aslında aldıklarımı gösterdim ama dediğim gibi işte belki koymam bazı yerlere. Son poşet. Ha, burada pek bir şey yok. Elyaf aldık yastık altları için. Onlardan var. Şey, punch yapıyorum ben. Teyzem de işte nakış falan işliyor. Onlar için bu elyafları kullanırız diye düşündük. Ölçülü şey, kırlent için elyaf. Yastık. Yastık mı demek? Yastık demek daha mantıklı elyaftan. Çünkü dışı da var astarlı. Bir de şöyle bir şey var. Bunu beraber kurarız diye düşündüm ama biz bunu eksik mi aldık? Bilmiyorum. Bir bakalım. Hayır. Tamam. Ay. Heh. Şimdi bunu nasıl kuracağız? Hemen bakalım nasıl bir şey. Galiba pek bir şeye ihtiyacın yok bunu kurarken. Ha? Hı. Diyor ki senin böyle diyor dört tane şeyin var diyor. Bunları al diyor. Alalım derhal. Değil mi bunlar? Hı hı. Bunları bunlarla birleştir. Bunlar klik diye birbirine oturacak diyor. Göreceğiz göreceğiz. Bak klik. Güzel. Güzel. Sevdim seni Ikea. Rahat. Kurulum rahat. Aa, başka bir hamlesi var mı bunun? E, bu ne peki? Bundan böyle bir şey çıktı. Ay bu galiba. Ay bu ne ayol? Ha tamam, bu üstüymüş. Tamam. Yersiz bir gerginlik oldu arkadaşlar. Şimdi diyor ki bunun üstüne bunu oturtur. Bakalım bu nasıl bir şey? Bunun üstüne nasıl oturtacağız? Bence ben bir şey yanlış yaptım bu arada. Yemin edebilirim bir şey yanlış yaptığımı ama neyi acaba? Bilmiyorum. Yaptım bir şey. Tamam. Burası. Aa! Aa! Ben bence bir şey yanlış yapıyorum bu arada var ya. Banko. Banko bir şey yanlış yapıyorum da neyi acaba? E böyle tak diyor. E tabii bu.
Kurban çok garip ve çok saçma bir şekilde bazen çok zorlaşan bir şey. Ya aslında tak şey aslında kolay ama zorlaşıyor. Yani kendi kendime zorlaştırdım biraz aslında. Konuşabilirsin bu arada. <laughs> Niye konuşmuyorsun? Hoş geldin. Ne yaptın? Kurulum yapıyorum. İşte böyle. Buna makyaj malzemeleri falan dizeceğiz işte bir şeyler. Bu mutfağa da güzel olur bu arada alanı olmayanlar için bence.
Evet.
Halıyı ver bir de onu göstereyim hadi. Buraya kadar gelmişken halıyı görmemek olmaz.
Bitti mi?
Çok az kaldı. Bana bak. Nasıl açacağım bunu Kuva?
Makasın yok mu yanında?
Makasım var da şey paketi kapalı. Halı aldım Trendyol'dan. Güzelse aşağıya linklerim size. Ay. Aman diyeyim, onu kurmak çok zordu. Ay burnumu vurdum. Ay pis, ay pis, inanmıyorum. Pis gelmiş.
Aa, ıslanmış.
Ne yapacağız? Çıkar mı bu lekeler? Pis geldi. <laughs> Bakar mısın? Görünüyor mudur sence? Bakar mısın sen? Pis geldi resmen halı. Halı değil bu, yolluk. Bir de Yoyoso değil mi buranın adı? Yoyoso'ya gittik. <laughs> Oradan da şöyle anneme bir uyku gözlüğü aldık. O uyku gözlüğüyle uyuyor. Ben çok güzel bir ajanda aldım. Göstereyim size. Çok güzel dostlarım. Ya şu paketleri var ya, açarken sinir geliyor artık yani. Heh. Bakın dışı kedili zaten. Üç tane kedi yetmiyor. Bayağı güzel bak, kalem koyma yeri falan var. Şöyle plan, planlı bir ajanda değil, süresiz, ha, süresiz bir ajanda içi. Ben zaten bayağıdır ajanda düzenime geri dönmek istiyordum. Bir süredir şarttı. Böyle çantaya atmalık küçük bir karış kadar bu iş görür. Ondan sonra bir tane toka aldım. Ay bunu ilk, ya, yarın nereye gideceğim? Çiçeği yarın takayım. Bakın. Bakın dostlar. Göstermem lazım. Göstermezsem çatlarmışım. Çat. Böyle takacağım bak işte. Böyle boynuz gibi değil tabii ki. Böyle.
Takacağım burada. Başka da bir şey almadım. Bir tane eşofman altı aldık beraber giyeriz diye teyzemle. Ama büyük ihtimalle o giyerse şey yapacak. Kesmek zorunda kalacaksın paçasını ve ben giyemeyeceğim diye düşünüyorum. Acık abi eşofman altı. Orada bir yandan da lambayı kuruyor teyzem. Bakın. Bakınız. Çok tatlı. Neyse, kolay bir dakika ses yapma da videoyu kapatayım. Aldıklarımız bu kadar. Alışveriş de umarım güzeldir de koyarım. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer destek olmak isterseniz kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Umarım zamanla daha iyi vloglar çekerim. <laughs> Bugünkü pek içime sinmedi. <laughs> Neyse. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Paşa el salla.